Kale gel. Sadece kaptanlar kalsın.
Gidelim.
Hocam.
Daha çok taktiksel antrenmanlarımıza ağırlık verdik. Çünkü yükleme idmanlarımızı bir önceki kampta yaptık. Bu dönemimiz işte bir sağ olsun Edirnespor bir hazırlık maçı oynayacağız. Bir maçımız daha var. Cumartesi özel hazırlık maçımız. O taktiksel oyun anlayışımızı geliştirmeye çalışıyoruz. Onu da geliştirdikten sonra bir problemimiz yok. Edirne sağ olsun bize çok iyi bakıyor. Halk olsun, il müdürümüz olsun, sayın valim olsun. Bizleri çok güzel ağırlıyorlar burada. Zaten burası çok güzel bir şehir. Kültürümüzü yaşatan bir şehir. Çocuklarımız buradan da ondan nasipleniyor, motive alıyor. İnşallah iyi bir şekilde buradan ayrılacağız. Dif Olimpik oyunlarında da ünvanımızı korumak istiyoruz.
İşitme Engelliler Milli Takımı şehrimize geldi. İşte onlara destek amaçlı e, bir hazırlık maçı yapalım dedik. E, tabii biz de memnunuz. E, onları olimpiyatlara hazırlama açısından e, yardımcı olabiliyorsak Edirne'de e, ne mutlu bize. İnşallah onlar da başarılı olup ülkemizi iyi temsil edip e, başarılı bir şekilde ülkemize dönerler diye düşünüyorum.